Akne yani sivilce nedir? Biraz bundan bahsedelim. Akne kıl köklerinin veya yağ bezlerinin tıkanması ve enfekte olması sonucu oluşan bir durumdur. Çok değişik türleri vardır. Komedon siyah nokta dediğimiz şeklidir. Milia beyaz nokta dediğimiz şeklidir. Yine papüller, püstüler olabilmektedir. Ayrıca en kötüsü ve en baş edilmesi zor olan da kistik aknedir. Evet, akne neden oluşur? Bir parça genetik yatkınlık etkisi olur. Fakat yine de bazı etkenler vardır pratikte karşımıza çıkan. Birincisi az önce söylediğimiz gibi normalde açık olması gereken porların tıkanmasıdır. İkincisi yağ salgısının aşırı artmasıdır. Üçüncüsü vücutta bir enfeksiyon varlığının, genel bir enfeksiyon varlığının çok olmasıdır. Dördüncüsü bölgesel olarak bir bakteri varlığıdır. Bu nedenlerden dolayı akne oluşur. Belirtileri nelerdir diyeceğim ama belirtilerini hepiniz biliyorsunuzdur. Bildiğiniz gibi kızarıklık, kabartı, biraz kaşıntı, hafif bir ağrı olabilir. Gözle görülen belirtisi de irinleşmenin olduğudur. Fakat burada özellikle şunu söylemek gerekir. Aknenin başlangıç aşamasında olanlar da vardır. Aynı yüzde. İyice ileri düzeyde olanları da vardır. Sadece ileri düzeyde olanlarla uğraştığımızda başlamak üzere olan, ilerleyecek olan akneyi önleyemeyiz. O nedenle bütün bu aşamalarını bilerek müdahale ederken her aşamasına birden müdahale etmek gerekir. Tedavi yaparken nelere dikkat ediyoruz? Tedavide özellikle kişinin bir hastalığı olup olmadığının tespiti çok önemlidir. Direkt normal ergenlik sivilcesidir ya da yapısal bir sivilcedir diye yola çıkarsak engelleyemeyiz. Kişide örneğin kadınlarda olan polikistik over sendromunda over sendromuna neden olan kistlerin düzeltilmeden aknenin düzeltilmesi olanaksızdır. Buna benzer vücutta genel başka sorunlar varsa yine aknenin düzeltilmesi olanaksızdır. Öncelikle kişiyi genel bir değerlendirme yapmak gerekir. Bazı vitamin, mineral eksiklikleri bile akneyi tetikler. Bu nedenle önce bir nedenin bulunması gerekir. Çünkü ergenlik sivilcesine, aknesine tedavi farklı, diğerlerine farklıdır. Bu arada tedaviye geçtiğimiz için şunlardan da söz edeceğim. Tedavinin iki yönü vardır. Birincisi hekimlik uygulamaları, yani klinikte yapılacak uygulamalar. İkincisi kişisel uygulamalar, yani evde yapılacak uygulamalardır. Hekimlik uygulamaları ve klinik uygulamalarının başında ise o bölgenin, yani aknenin bütün aşamalarını içeren derinlemesine bir temizlik yapılması, yani cilt bakımı esastır. Daha sonra diğer uygulamalara tek tek geçilebilir. Bunlar illa aynı sıralamada, benim anlattığım sıralamada olacak diye bir kural yoktur.
Bu sıralamayı o an gören, muayene eden hekim karar verir. Ama bunları tek tek sıralayacak olursak meyve asitleriyle yaptığımız soyma işlemi kapanan porların açılmasını sağlar. Yine çok kuvvetli oluşmuş olan püylerin yani irinlerin düzelmesini sağlar. O yüzden meyve asitli peelingi önemlidir. Bir diğer uygulama PRP ve CGF uygulamasıdır. Aynı seansta ikisini birden uygulamamız mümkündür. Gayet iyi sonuçlar alabilmekteyiz. Mezoterapi yine etkinliğini gördüğümüz, özellikle akneye yönelik hazırlanmış olan mezoterapi ürünlerinin hazır veya kokteyl mezoterapi ürünlerinin uygulanması işlemidir. Akneyi kurutmada oldukça etkindir. Yine LED terapisi başarılı uygulamalardan biridir. İşin güzel yanı bütün bu yaptığımız uygulamaların en sonunda LED terapi ile bu tedavilerin aynı zamanda etkinliğini arttırabilmekteyiz. Lazer uygulamaları ve yoğunlaştırılmış ışık uygulamaları yine akne tedavisinde kullanılan uygulamalardır. Evet, tedavinin ikinci boyutu ise kişisel uygulamalar yani ev uygulamaları demiştik. Bir defa çoğunlukla çok basit yüzeyel bir sorun değilse kişiye ne olursa olsun vücudunda reaksiyonlarını, enflamasyonu düzeltmek için çok güzel, ciddi bir diyet öneriyoruz. Bu diyette çok kısaca söyleyecek olursam örneğin gluteni, şekeri kesiyoruz, laktozu kesiyoruz, laktoz içeren ürünleri kesiyoruz. Yine bazı vitamin ve mineral destek ürünlerini öneriyoruz. Yine cildin evde kaliteli, kimyasal olmayan ürünlerle yıkanması ve temizliği çok önemlidir. Bu temizlikten sonra sürülecek ürünler çok önemlidir. Bu ürünlerin ozon içerikli olması, yine tamamen %100 bitkisel uçucu yağlardan oluşan ürünlerden oluşması etkinliğimizi çok arttırmaktadır. Yine zorunlu kaldığımızda antibiyotikli kremlere başvurabiliriz. En son olarak da yine tamamen çaresiz kaldıysak ağızdan alınan preparatlar, sistemik retinoid preparatları veya antibiyotik preparatları önerilebilmektedir. Bunları mecbur kalmadıkça önermiyoruz çünkü sistemik yan etkileri oldukça fazla. O nedenle en sona bırakıyoruz. Ama genellikle bizim yaptığımız tedavilerde %99 oranında başarı elde ediyoruz. Tedavinin etkisini ne zaman görmeye başlarız diye sorarsanız, genellikle 3-4 hafta sonunda tedavinin etkinliği çok net olarak görülür. Ama yine de bu kadar netliğe rağmen tedaviyi en az 3 ay olarak planlamak gerekir. Bazen ikinci ve üçüncü aylarda seans aralıkları açılabilir. Toplamda da 8 ila 12 seans arası uygulama gerekir. Bu seansların hangi uygulamaları içereceğini ise Akneyi gören hekim tarafından karar verilir. Ona göre bir planlama yapılır. Peki akneyi düzelttik. Akne, aktif akne toparlanmaya başladı. Geriye ne kalır? Geriye aknenin izleri, özellikle çukurlukları ve lekeleri kalır. Bunlar ne zaman düzelir? İşte ikinci aydan itibaren de direkt leke ve iz tedavisine de başlamış oluyoruz. Aynı zamanda da oluşabilecek aktif akneleri de önlemiş oluyoruz. Ve dolayısıyla iz ve lekelerin düzelmesi en az 3 ay ama bazen de 6 aya kadar uzamaktadır. Tabii ki bu arada güneşten korumayı ve diğer uygulamaları mutlaka önermeye devam ediyoruz. Evet, konumuzun sonuna geldiğinde yine son söz olarak hastalık yoktur, hasta vardır. Her hasta kendine özeldir diyoruz. Dolayısıyla kendi hekiminizin önerilerini mutlaka öncelikle dikkate almanızı öneriyoruz. Tabii ki bana bir şey sormak istediğinizde de her zaman sorularınız için iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve güzel kalın, hoşça kalın.